Peki. Şimdi benim oğlum çok güzel bunları yaptı. O dahil olmak istemiyor videoya. Saygı duyuyoruz ona. Tek tek mısır tanelerini hiçbir renk birbirine komşu olmayacak şekilde boyadı. Sonuna kadar. Sonrasında bakın dikkat edin, bu dış yeşil ve iç yeşillere de e, mümkün mertebe yeşiller komşu olmasın diye çabaladık. Ve çok zarif bir mısır yaptık. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Seni tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum. Bu çalışma dikkat, odaklanma ve sürekli farkında olmayla alakalı. Çünkü sürekli denetlemek zorunda. Yani benim yaptığım bu çok renkli, birbirine komşu olmayan boyama çalışmalarının temel hedefi birbirine komşu olmadığı sürece renkleri sürekli takip edip dikkatte kalmak. Hoşça kalınız efendim.